Hayko yine coşturdu.
Eyvallah.
Coşturdu. Yani ülke sınırları içinde müziğin, ritmin her türlüsünü en kaliteli, en düzgün şekilde gerçekleştiren sanatçı kişiliklerden biridir.
Üçlü işini şöyle yapalım sevgili arkadaşlar. Tribünümüz bunları biliyoruz. Olsun. Üçlünün bugün şöyle bir anlamı olsun. Bir tanesi kazandığımız şampiyonluklar için. Bir tanesi on dokuz Mayıs kutlamaları, Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı için. Diğeri de hepimiz için şu salgın meretinden kurtulup hayatımıza geri dönelim diye. Haydi o zaman kaldır bakalım elleri.
Hayko Cepkin şovuna devam ediyor Vodafone Park'ta. Hayko'dan şampiyonluk üçlüsü
Seneye inşallah bütün tribünü böyle sallamak üzere.
kutlamalarda bu özel günde.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şampiyon takımlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Görüşmek üzere.
Hayko'nun veda vakti şu anda kendine has performansını Beşiktaş'a adadığı, ithaf ettiği marşıyla taraftarları coşturarak, en çok alkışı toplayarak gelenlerden biri olarak ayrılıyor şu anda. Tören ve kutlama alanından sevgili izleyenler, halen atkısı kaşkolu elinde. İçeri böyle gidiyor.
Dakikalar ilerledikçe kupa töreni de yaklaşıyor tabii.
Aynen.
Milyonlar, milyonlarca Beşiktaş taraftarı açıkçası o anı fazlasıyla merak ediyor. Ayakta izleyecekler.